Samsun'un Atakum ilçesinde yer alan Kızılay Kampı'nın ticaret ve turizm alanına dönüştürülmesiyle ilgili imar plan değişikliği Samsun Büyükşehir Belediye Meclisi'nde tartışmalar eşliğinde kabul edildi. C H P grubu ağaçların kesilip otel yapılacağını iddia ederken AK Parti grubu bölgenin rehabilite edileceğini savundu. Tapusu Kızılay'a ait olan ve Kızılay Kampı olarak bilinen alan imar plan değişikliği kararı sonrası yürütülecek çalışma kapsamında ticaret ve turizm alanına dönüştürülecek.
Bir tane alan kalmadı, imar açmadınız, satmadınız.
Mecliste C H P ve AK Parti grubu arasında yaşanan o tartışma.
Allah'tan korkun başkanım. Kendi tapusunda olan bir yere borcumuz var diye bir çökmeye çalışıyorsunuz.
Yok öyle değil de rehabilite ediyoruz Allah.
Bakınız, adamın kanını emiyorsunuz başkanım, kanını emiyorsunuz.
Yok yok. Yok.
Atakum'un kanını emdiniz.
Ağaç kesmeyiz ya. Çok e, ağaç dikiyoruz e, ve Türkiye genelinde e, ciddi manada ağaçlandırma yapılıyor.
Başkanım, bu konuda sizin şeyiniz, siciliniz belli. Şunu söylemek istiyorum. Tüm Samsun kamuoyu ve Büyükşehir Meclisi şunu bilsin. Atakum'da kalan nadide yerlerden bir tanesini de bir çökme operasyonudur bu. Şunu unutmamak lazım. Osmanlı Aliye'de bin sekiz yüz seksenli yıllarda kurulan Hilal-i Ahmer, gerçi yani <laughs> bugünkü Türk Kızılay'ı en önemli kuruluşlarımızdan bir tanesidir. O kadar önemli ki, o kadar bir önem veriyoruz ki bin dokuz yüz kırklı yıllarda Atakum'daki en güzel yerlerimi bu güzel hizmetlerin bedelinde kendilerine ve de tüm kamuoyuna, halkımıza kamp yeri olarak ayırmış durumdayız. bin dokuz yüz kırk altı yılından bugüne kadar kendi tapusunda olan bir yere borcumuz var diye bir çökmeye çalışıyorsunuz.
Yok öyle değil de rehabilite ediyoruz.
Bakınız, rehabilite etmeyin başkanım, sizin eli hasta hasta ya, masada kalıyor.
Tabii tabii. İnşallah
Bir dakika ben konuşayım başkanım, cevap verirsiniz lütfen, rica edeceğim. Şimdi Atakum Köprüsü'nden başlayın. Başladınız, bir tane alan kalmadı, imarı açmadınız, satmadınız. Allah'tan korkun başkanım. Te Fakülte Köprüsü'nü geçtiniz şu anda.
Allah'tan korkmayan taş kesilsin.
Bakınız, Fakülte Köprüsü'nü geçtiniz. Tek burası kaldı. on yedi bin beş yüz metrekare Türk Kızılay'ının yeri şu anda Samsun Büyükşehir Belediyesi ve de betonlaşmaya yer açacak bir yer, beş katlı veya üç katlı bir beton kütle otel yapılacak ve de halkımızın ve Kızılay'ımızın elinden alınacak. Kızılay yönetimine ben de bugün şiddetle bazı konularda karşı çıkıyorum. Ama bu onun ulusal, evrensel varlığını yok etme anlamı taşımamaktadır. Şimdi siz Kızılay'da, Kızılay konusu neydi? Taze kan vermekti. Samsun Büyükşehir Belediyesi taze kan mı alıyor şimdi Türk Kızılay'ından? Bu şekilde alıyorsa, hayır, adamın kanını emiyorsunuz başkanım, kanını emiyorsunuz.
Taze kan veriyoruz. Vereceğiz inşallah. Yok yok. Yok.
Atakum'un kanını emdiniz.
Siz, siz, siz zaten siz zaten bizim uygulamalarımızı hep ters taraftan baktığınız için
Yapmayın bunu. Bu, bugün altında kalk, dava konusu olacak. Bakınız, başkanım, dava konusu edeceğiz.
asıl tarafı göremiyorsunuz.
Türk Kızılay'ına bu yeri yine bırakacağız. Türk, e, Türk e, yine şeylerin, e, iş adamların, iş adamların buradaki rantiyesinin biz önünü keseceğiz. Mahkemede görüşürüz başkanım. Teşekkür ederim.
Başkanım,
Mahkemeler e, yani yanlış yapanların e, uğrak yeridir. Hiç ondan endişemiz yok, Allah'ın şükürler olsun yani. Hesap verilmeyecek hiçbir işin içerisinde olmadık bugüne kadar. Problem yok. Buyur Fikret Bey.
başkanım aslında ben de bir şey söyleyecektim ama cümlemin başlangıcı da rehabilite mi derken siz biz orayı rehabilite edeceğiz diye bir cümle söylediniz ki tam da benim bakış açımdı. Şimdi burası zaten kamu hizmet alanı ve e, çok da önemli bir gündem maddelerinden birisi şu an için, Samsun için, Atakum için. Ama rehabilite etmek sizin bu söylediğiniz tarz biçimi midir? Aslında değildir. Çünkü planlara baktığınız zaman gerçekten orada insanların kaldığı yer şu anda beş binlik ve binlikte belediye hizmet alanı olarak geçiyor. Eğer bir kamu yerini rehabilite edilecekse zaten o kamu yerinin mutlaka bununla ilgili bir planlama süreci olacak ki bu planlama sürecine de Samsun Büyükşehir Belediyesi'ni ve veya diğer kamu kurumlarını katmayla ilgili bir mutlaka bir teşebbüs olacaktır. Ama burada herhangi bir teşebbüs yok. Dolayısıyla Sayın Hasan İpek, Sayın e, Atilla Tekcan çok doğru söylüyor. Çarşamba günkü grup komisyon toplantısında da şunu söylemiş idim. İnşallah Büyükşehir Belediyesi'ne ayrılacak alan ilerleyen günlerde bu belediye meclisine ticaret alanı olarak inşallah gelmez diye bir dilek ve temennide bulunmuştuk. Bunu beş yıllık zaman diliminde yaşayıp göreceğiz.
Atilla abinin haklı olduğu yerler tabii ki var. Zaman zaman oluyor, olmuyor değil. Ee, ama ama biraz da iktidar ve hükümet ve icraat yapan tarafından da bakmasını kendisine tavsiye ediyorum. bin dokuz yüz kırk altı yılından bu yana orada bu faaliyetini sürdüren veya bu faaliyete orada fayda ve destek olan yeri inşallah Fikret Bey bu e, çalışmamızla beraber, bu gündem maddesiyle beraber daha sağlıklı, daha yaşanabilir, daha hizmet verilebilir hale dönüşecektir inşallah. Dolayısıyla şehrimize, vatandaşımıza, Kızılay'ımıza, büyükşehirimize hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Başkanım icraat, icraatlarınız belli.
Komisyon raporunu oylarınıza sunuyorum.
İcraatlarınız belli.
Kabul edenler, kabul etmeyenler oy çokluğuyla kabul edilmiştir. Gündem